Aslında e, Pavlus kanadı mağluptu.
Hmm.
Yani yaşamı sırasında Pavlus havariler ve Yakup karşısında mağlup durumdaydı.
Hmm.
Ee, biz bunu nereden biliyoruz? Bizzat kendi mektuplarından biliyoruz. Pavlus'un mektuplarından. Ee, hatta Elçilerin İşleri kitabının yazılmasının sebebi de budur. İncil, yani bugünkü Yeni Ahit'in beşinci kitabı olan Elçilerin İşleri, Luka adında muhtemelen e, Pavlus'un hekimi ve yol arkadaşı olduğu rivayet edilen e, Pavlusçu bir yazar tarafından yazılmıştır ve onun bu metni yazarken temel hedefi, temel amacı Pavlus'la Hazreti İsa'nın havarileri ve Yakup arasındaki o derin uçurumu kapatabilmek, yok gibi gösterebilmek ve sonraki nesillere onlar sanki birlik içinde hareket ettiler imajını, imgesini bırakabilmektir.
Ya bunlar bizim kendi tarihimizden de çok yakın geliyor bana da.
Biliyorum.
Evet, yani bizim kendi tarihimizde de öyle.
Şimdi, şimdi ne olmuştur? Aslında Pavlus onların karşısında mağluptur. Fakat tarihsel süreçte
İlk yüzyılda ilk başta bakılsa mağlup gibi de tarihsel süreçte egemen olan o.
evet, fakat zamanla egemen neden? Çünkü bizim bahsettiğimiz bu Yakup, havariler bunlar Yahudi. Yahudilik içerisinde bir fırka bunlar, Nasraniler. Biz bunu Yeni Ahit metinlerinden biliyoruz. Hazreti İsa'nın ölmesinden otuz sene sonra İsa cemaatine Nasraniler diyorlar. Yeni Ahit metinlerine göre, bana göre de Hristiyanlık diye bir ifade yok zaten. Hristiyanlık Hazreti İsa'dan çok sonra Antakya'da ortaya çıkmıştır.
Hristiyan ismi de bizim halktan birçok kimse gitmez. Yani Kur'an'daki Mesih ifadesinin Hazreti İsa için lakap olarak kullanılan ifadenin ee, değişmiş şeklidir. Christian veyahut da işte Hristiyan dediğimiz ifade.
Mesihçi demek, Mesihçi yani.
Yani evet, Kur'an'ın da önemli bir özelliği şudur. Hiçbir e, şekilde kavimlerin Allah'ın gönderdiği dine uyanlar peygamberin dini olarak adlandırılmaz.
Hmm.
Yani hiçbir zaman Musa'ya uyanlar anlamında Musevilik, Muhammed'e uyanlar anlamında Muhammedilik, Hazreti İsa'ya uyanlar anlamında İsevilik veya Hristiyanlık denmez de işte
Evet.
Denmez.
Mesihilik denmez. O yüzden bu Kur'an'ın zaten bir titizliğidir. O yüzden zaten Hristiyanlık ismi isim olarak İslam açıdan yanlış bir isimdir konulması açısından ama işte hakim olan olmuş.
Hı hı. Olmuş. Ee, peki ne oldu da hakim duruma geçti?
Evet ya tarihsel süreçte niye?
Bunlar Yahudilik içerisinde bir fırkaydılar. Yani Ferisiler gibi, Saddukiler gibi, Esseniler gibi, işte Zelotlar gibi falan bir Nasranilik diye bir fırkaydı. Fakat tarihsel süreçte iki şey oldu. Birincisi Roma yönetimiyle Yahudiler arasında çok kötü ilişkiler vardı. Birinci yüzyılda ve ikinci yüzyılda. Devamlı Mesihi isyanlar çıkıyordu. Romalılar orada işgalci pozisyonundaydılar. altmış altı yetmiş ve yüz otuz iki yüz otuz beş yıllarında iki tane büyük savaş yaşandı. Yahudiler için felaket. Bu savaşlar diğer Yahudi fırkaları gibi Nasraniler üzerinde de çok ağır darbeler indirdi. Bunlar dağıldılar, sürgün edildiler, işte şey yaptılar, yani otoritelerini kaybettiler dört bir taraftaki İsa cemaati üzerinde. Birincisi bu. İkincisi, Yahudiler tarafından da dışlanmaya başladılar. Çünkü Yakup ve Hazreti İsa'nın diğer akrabalarıdır bu cemaati yöneten. Kilise tarihçisi Eusebius'a göre. Bana göre değil. Kilise tarihçisi Eusebius silsile veriyor, isim veriyor. İlk on beşi sünnetli diyor. Yani Yahudi bu cemaati yöneten ve bunlar Hazreti İsa'nın akrabalarıdır.
Vay be. Evet.
Bakın kilise tarihçisine göre, bana göre değil. Açsınlar baksın, Eusebius'un kilise tarihi çok meşhurdur. Ee, şimdi burada ne olmuştur?
Bunlar çok etkili figürler, Yakup başta olmak üzere. On binlerce taraftara sahipler ve Yahudiler arasında belki de en büyük fırkaya tekabül ediyorlar. Hocam dikkatinizi çekerim. Bakın bugün geleneksel Hristiyan iddiası şudur. Hazreti İsa öldü, ona Yahudiler iman etmediler. O yüzden Gentiles, Gentiles üzerine, yani Yahudi olmayanlar üzerine tebliğ, misyon faaliyetinde bulunulması şart oldu. Neden? Çünkü Yahudiler onu reddettiler. Aslında bütün Yahudilerin onu reddettiği iddiası doğru değil. Hazreti İsa'nın ölmesinden sonra Yakup'un önderliğinde teşkilatlanan o cemaat, Nasraniler, Yahudiler arasında büyük bir fırka. Belki de en büyük Yahudi fırkası. Zaten Yakup başkâhinliğin en büyük adayı olarak görülüyor. Hazreti İsa'ya iman etmeyen Yahudiler tarafından bile Roma karşıtı hareket cephede ve öldürülmesinin arkasında da bu vardır. Bunu tarihçi Flavius Josephus anlatıyor. altmış iki yılında öldürülmüştür Yakup.
O da eceliyle bir şey yapmadı.
Tabii. Peki ne olmuştur? Yahudiler, yani Hazreti İsa'ya iman etmeyen Yahudilerle Hazreti İsa'ya iman eden Yahudiler arasında ki uçurum, anlaşmazlık gün geçtikçe artmıştır. Bu e, Yahudilerin e, onlara cephe almasına, onları dışlamalarına, havradan, sinagogdan yasalar çıkarmalarına. Ne diyorlardı? Bir kat hamim, minim. Yani Hristiyanlık karşıtı bir takım yasalar çıkarmalarına sebep olmuştur. Dışlanmışlardır.
Ki nasıl az önce anlattınız, Hristiyanlık içerisinde konsiller varsa Yahudilik içerisinde konsiller olmuş, toplanmışlar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kim kafirdir, kim şeydir.
Ve bunlar hocam şöyle, Yahudiye bölgesinden çıkıp, yani Filistin sahasından çıkıp da gitti, dağıldıklarında hem dört bir taraftaki havariler ve havarilerin torunları, nesilleri, yani o nesiller, hem dört bir taraftaki İsa cemaatleri üzerindeki otoritelerini kaybettiler, hem de küçük küçük gruplar halinde oldukları için gittikleri yerlerdeki inanç gruplarıyla karıştılar, entegre oldular, karışıp şey yaptılar. Fakat onların inançlarını çok önemlidir, altını çizmek lazım. Ee, İslam, yani Hazreti Peygamber'in yaşadığı döneme kadarki süreçte, hatta sonrasında da devam ettirenler var. Bunlar Ebionitlerdir. Yahudi geleneğini devam ettiren Ebionitler e, önemli gruplardır. Hazreti İsa'nın sadece beşer olduğunu söylerler. Onu bir peygamber olduğunu söylerler. E, dinamik monarşiyanistler, işte Bizantiyonlu Theodotos, Samsatlı Pavlos falan filan.
Hocam Adıyamanlı e, şey vardı, Paul'dü, Paulus.
Samsatlı Pavlus ha.
O da mesela burada en bizim Adıyaman, Adıyaman yani o zaman konuşmuştuk.
Hocam iki yüz altmış.
Özellikle Adıyaman bölgesi herhalde bu, bu e, İslam'ın anlattığı Hristiyanlığa yakın Hristiyanlığı savunanların yoğun olduğu bir bölge oluyor.
Aynen öyle. Orada bir damar var. Öyle bir monoteist bir damar var. Mesela Samsatlı Pavlus oradan çıkmıştı.
Evet.
İşte Hazreti Samsat, Samosata eski adı tabii.
Samsat zaten o o, o bölgenin ismi.
iki yüz altmış altmış sekiz yıllarında Antakya Patriğiydi ama tabii e, hocam kaynaklara göre kendi yönettiği bölgede Hazreti İsa'nın adına ilahi terennüm edilmesini bile yasaklamış. Tevhide halel gelecek diye.
O dereceden ya.
O derece monoteist bir adam aforoz edilmiştir. Üç, üç konsil topladılar arka arkaya. Aforoz ettiler tabii yani sonuç <laughs> ne olacağı belliydi. Hatta Samsatlı Pavlusçular diye İznik Konsili'nin kanonlarında bile zikredilirler. Samsatlılar diye. Bunlar tabii tabii Adıyamanlılar, Samsatlılar bunlar e, şeydirler.
Samsat. Adıyamanlar yani.
E, geniş bir toplulukturlar. Dört bir tarafta şeyi var. Hocam senin memleketin o taraflarda da Mitrovica'nın eski adı Sirmium.
Mitrovitsa'da.
Sirmiumlu Foteinoslar mesela üç yüz altmışlarda. Aynı görüştendir. Artemon, Bizantiyonlu Theodotos yüz doksanlarda deri tüccarı, şeyde bugünkü İstanbul'un eski şey, e, Bizantiyon. Hmm. Mesela bunların hepsi dinamik monarşiyenist akımın temsilcileridir. Bunlar Hazreti İsa'nın beşer olduğunu söylerler. E, söylediklerinin bedelini de aforoz edilerek, sürgüne gönderilerek falan ödemişlerdir yani.
Dinden çıkarak aynen öyle diyorlar.
Çok enteresan. Tabii ilk dönemlerde yine baktığımız bazı kaynaklarda mesela Zafer Hocam'ın incelediği şunu bile gördük. İlk dönemdeki Hristiyanların bir kısmı çarmıha gerilmenin olmadığını da savunmuşlar.
Tabii.
Şimdi Kur'an'da bir ifade var biliyorsunuz. Yani onlar Hazreti İsa'yı öldürmediler, çarmıha da germediler tarzı bir ifade var. Ee, yani bunu da birçoğumuz şöyle düşünürdük. Yani bu çarmıha gerilme olayı olmadıysa tamam bir yerde bu benzetme oldu diyor. Kur'an'da da onlara öyle benzer gözüktü. Şimdi insanların bir karıştırma, o benzetmenin nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz. Kur'an'da o ifade geçtiğine göre, bir benzetme olduğuna göre tarihte o benzerlikten dolayı gerçek zannedilmiş olma ihtimali yaygındır. Ama her halükarda bunun olmadığını da düşünen, savunan bir yerde bir kaynaklar olması gerekir diye düşünürdük. Nitekim Zafer Hocam da sağ olsun gösterdi. Daha ilk dönemin ünlü kilise babaların bir kısmı işte çarmıha gerilmenin olmadığını savunanlar var deyip onu onu eleştiriyor.
Söylüyorlar. Evet. Eleştiriyorlar. Mesela İrenaeus hocam. E, Lugdun'un çok önemli sapkınlara karşı tabii.
Ki çok önemli bir kilise babası kabul edilir. O bile söylüyor ya, değil mi? Bunu savunanlar var diye.
Orada işte Basilides'e sanıyorum atfen. E, hatta rivayet zincirinde orada verir. İşte Hazreti İsa çarmıha gerilmemiş. Onun yerine Kireneli Simon çarmıha gerilmiş. E tabii şimdi e, burada hocam bunu da söyleyince onu da yanlış anlıyorlar. Sanki yani efendim İslam'daki öğretiyle birebir paraleldir. Bunu söylemiyoruz. Yani orada e, Doketikler yani do, doketikler onun Hazreti İsa'nın bir görüm olduğuna inanıyorlar. İşte çehresini ne diyor? Transfigürasyon mu dersiniz?
Ya.
Yani çehresini alıyor, Kireneli Simon'a aktarıyor. Hı hı. Kireneli Simon'un çehresi kendisi. Yani Kireneli Simon'u Hazreti İsa olduğu iddiasıyla çarmıha geriyorlar.
Bize de böyle anlatıyorlardı zaten. Yani genel şeyde
Tabii aynen.
Ama Kur'an'da onlar geçmiyor.
hocamın dediği gibi geçmiyor,
İşte Hazreti İsa
Kur'an'da geçmiyor.
evet, Kur'an'da geçmiyor.
o sırada göğe yükseliyor. Hatta izliyor yani o kalabalığın ortasında falan. Şimdi burada İslami, yani bizim Kur'an-ı Kerim'de verilen ya da İslam geleneğinde anlatılan şeyle örtüşmeyen taraflar da vardır.
Tabii tabii tabii.
Mutlaka.
Ama bu şunu gösteriyor.
İzi kalmış ama en
Heh,
Evet.
azından o inancın bir izi kalmış.
Demek ki erken dönemde evet bir gelenek varmış.
Çarmıha gerilmedi diyen.
Geleneğe sonradan bir takım ilaveler yapılmış, farklı yorumlanmış bunlar. Ya hocam bu rivayetlerin tarihsel süreçteki şeyini bilmek lazım. Yani.